Merhaba arkadaşlar, bu bizim ikinci videomuz. İkinci videomuzda Roblox'ta oynuyoruz. Oynayacağımız oyun ismi Vacation Story. Bu story'de göründüğü gibi hemen e, oyunumuza giriyoruz. Oyunumuzda biraz korku, biraz da heyecan var arkadaşlar. Şimdi ilk önce tabii uçak seçmemiz gerekecek oyunda. Story olduğu için geniş bir katılım var muhtemelen oyunun içinde. Bakıyoruz, e, oğlum da burada hemen. Bakıyorum. Şimdi bir uçak seçeceğiz. Oğlum sen Batu neredesin? Ah, yanımdasın, gördüm. Ee, nereye gidelim? Hangi numara uçağa gidelim? Bekleyelim.
Ee, B'ye gidelim.
B'ye gidelim. B uçağı, Batuhan'ın B'si diye hemen oturduk arkadaşlar. Batuhan da hemen yanımda. Benim karakterim olarak görünüyorsunuz. Evet, şu anda eğer uçağa binebilirsek uçakta heyecan dolu, korku dolu biraz da anlar yaşayacağız. Ama çok eğlenceli olacak çünkü uçağımızın en son denize inmesi gerekiyor galiba. Ben de tam bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Hemen ikinci videomuzda Vacation Story yaptık. Oyuna giriyoruz şu anda. Ve şu anda uçaktayız. Uçakta bize bir yer verildi muhtemelen ve o yeri bulmak zorundayız. Benimki on iki G.
Benimki de sekiz A.
Oğlumunki ise sekiz A. on iki G nerede? on iki G bulamıyoruz şu anda. on iki G.
Ben sekiz A'yı bulamadım.
on iki G'yi buldum.
Öleceğim.
Evet, on iki G'yi bulduk. Burada koltuklar vardı.
sekiz A'yı buldum.
Evet, koltuğumuza oturduk şu anda arkadaşlar. Uçağımızda koltuğumuza oturduk. Uçağımız şu anda hareket edecek. Mutlaka bu oyun oynarken hemen yerinizi bulun ve koltuğunuza oturun. Yoksa uçak kalktığında bir anda canınız gidiyor. Canınızın gitmemesi için hemen oyunu başladığında yerinizi bulup bakın otuz yedi saniye kaldı. otuz yedi saniye sonra oğlum da beni görmüş.
Gördüm seni.
Evet. otuz yedi otuz saniye sonra uçak kalkacak. Kalkmadan mutlaka yerinize oturun. Çünkü uçak kalkarsa bir sürü canınız gidiyor ve ölüyorsunuz. Evet. Bekliyoruz şu anda yirmi saniye var uçağın kalkması. Uçak kalktıktan sonra ise değişik ambiyanslar yaşıyoruz. Bir anda uçak türbülansa giriyor. Ondan sonra değişik bir canavar mı çıkacak artık? Kırmızı gözlü bir şeyler var. Bakalım neler olacak. Evet, uçak kalkmak üzere.
Oyunu niye anlatıyorsun? Oyunu niye anlatıyorsun?
Tam olarak bilmiyorum tabii ne olduğunu. Evet, uçağımız kalkıyor şu anda. Evet, bakın hemen şu anda titremeye başladık, titremeye. Oğlum sen neredesin? sekiz A'daymış o da. Uçağımız hala kalk. Bakın ayakta duranların canları gidiyor. Görüyorsunuz. Hemen ayakta duranların canları gitti. Evet, şu anda ben yerimdeyim. on iki G'de ve uçak kalktı. Şu anda ayağa kalkabiliriz. Oğlum neredesin? Seni bulmak istiyorum. Nereye saklanalım? Ne diyorsun?
Neredesin? Seni bulamıyorum Batuhan. Heh, gördüm seni. Gidelim arka tarafa bir yere mi saklanalım? Şu aralara falan. Bakalım neler olacak.
Buraya gidelim.
Uçakta neler olacak, neler bitecek bilmiyoruz açıkçası.
Çünkü zannettim.
Ama çok kaliteli bir oyun. Güzelmiş. Bakalım atraksiyon olacak mı? Daha önce hiç oynamadım ve karanlık oldu arkadaşlar.
Köşeye gidelim.
Bir anda karanlık oldu.
Anacığım, anacığım.
Oğlum da korkmaya başladı. Neler olacak? Gitmiş duvarın dibine. Ben de onun yanına gidiyorum.
Ya gelme, diğer tarafa git sen.
Bakalım diğer tarafa mı gitsem? Bilmiyorum.
Diğer tarafa git. Buraya, buraya canavar olunca gel buraya.
Hayır, ben de buradayım diyorum. Canavar mı gelecek, başka bir şey mi? Bilmiyoruz şu anda. Evet, bakıyoruz. Evet, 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 evet. Hemen kaçıyor. Ay, yanıma biri daha geldi.
Anacığım. Anacığım ben gitmiyorum.
Çok karanlık. Etrafımız sar- sarıldı. Bakalım ne gelecek. Çok merak ediyoruz. Uçağımızla denize inmemiz ge- Evet, şu anda görünüyor. Oh my god. Hayır, kırmızı gözlü canavar. Oh my god diyor. Bize gel gelmesin. Gelmesin bize. Şu anda karanlık var. Allah'ım geldi geldi. Allah'ım geldi. Benim peşime geldi arkadaşlar.
Canım babacığım.
Arkadaşlar canavar benim peşimde şu anda.
Babacığım.
Ondan sonra kimin peşine gitti bilmiyorum. Artık bilmiyorum. Belki de oğlumun arkasında.
Babacığım ben de.
Canavarı gördünüz. Şahit oldunuz. Hemen ben de buraya kaçtım.
Ben de. Benim yanımda.
Kaçmam lazım. Ne oldu? Evet, şu anda bir şeyler oldu.
Babacığım yana geldim. Korktum geldim.
Aa, yine geldi, yine geldi, yine geldi. Ama ben kaçıyorum tabii ki. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Canımız gitmesin. Uçağın görünmesi lazım. Hemen kaçalım. Canavardan ne kadar kaçabilirsek o kadar iyi olur.
Canavar benim yanımda.
Canavar şu anda nerede olduğunu hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Canımız da az kaldı. on iki neredesin? Anam! Kırmızılar, canavarlar hemen peşimizde. Hadi artık, hadi artık. Allah'ım, canavar arkamdan geliyor. Yapma canavar, yapma. Canavardan kaçıyor ya. Oh, oh bir anda rahatladık.
Oh be. Yerime oturacağım.
Hemen yerinize oturun bu arada. Canavardan sonra on iki G. G nerede? G nerede? Bulamıyorum. G nerede? Batuhan yardımcı ol. D, F, G. Evet.
Ben bulamadım.
Evet, şu canavardan kurtulduk. sekiz, sekiz seninki. sekiz.
sekiz G var. Tamam ben buldum yerimi de sekiz A.
Evet, hemen otur, hemen otur. Hemen otur sen de. Evet, oturduk.
Oturdum, pizzamızı yiyelim.
Allah'ım, pizzamızı hemen yiyelim. Acıktık tabii. Canavardan kaçarken yorulduk.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Allah'ım. Oh my god. En azından canavardan kurtulduk. Bakalım şimdi türbülansa gireceğiz. Muhtemelen deniz, denizin üstünde bakın ayakta olan arkadaşlar var. Onlar otursun. Oturun diyoruz ama kimse dinlemiyor.
Benim canım senden çok babacığım.
Evet, oğlum diyor ki benim canım senden çok. Evet, benim otuz kalmış. Senin kaç kaldı Batuhan?
altmış beş.
altmış beş kalmış onunki. Onunki benden çok. Bakalım uçak şu anda havada gidiyor. Ayakta olan arkadaşlar muhtemelen uçak düşecek gibi geliyor bana. Çünkü artık canavar sonrası neler olacağını bilemiyoruz. Evet arkadaşlar, uçak şu anda co-pilot'ta. Uçak şu anda co-pilot'ta. Hala bekliyoruz bakalım. Neler olacak, neler bitecek. İnecek miyiz, inmeyecek miyiz? Ama canavardan çok güzel kaç. Evet, şu anda uçak sallanmaya başladı. Dedim uçaktan ayakta durmayın, ayakta durmayın. Ayakta duranlar muhtemelen ölecekler. Canları bitecek.
Öleceğim.
Arkadaşlar vallahi uçak, uçak şu anda çok pis sallanıyor arkadaşlar. Neyse, pizzamızı yedik, aç değiliz ama bakalım uçağın sonunda nereye gideceğiz? Uçak şu anda yere doğru düşüyor, inişe geçti. Evet, düşüyor. Uçak düşmek üzere. Nereye düştüğünü de bilmiyoruz arkadaşlar. Ayakta olanların hepsi öldü. Bakalım kaç kişi kaldık. Bakalım kaç kişi kaldık. Bende şey yok.
Hiç kalkmayın hiç.
Yelek de yok ama uçak şu anda gece karanlığında düşmek üzere. Önümüze bir şey geldi. Onlar ne onu bilmiyoruz açıkçası. Ha, can simidi. Can simidine tıklıyoruz. Hemen can simidimizi giyiyoruz bu durumda.
Aldım ben, giydim.
Can simidinizi mutlaka giyin. Çünkü muhtemelen suya düşeceğiz. Arka, arkamda arkadaşlar var. Can simitle ayakta duruyorlar. Ayakta durmasınlar. Ayakta duranlar ölüyor. Kaplan ki ah ya dedi. Evet. Bu arada nickname'im Kaplanki sıfır bir. Ee, Roblox'ta da takip edebilirsiniz beni arkadaşlar. Kaplanki sıfır bir. Oğlumun ise Batu on atmış. Evet, şu anda denize girdik. Hemen hemen sudan çıkmamız gerekiyor. Hemen çıkmamız gerekiyor. Çıkamazsak öleceğiz muhtemelen. Öleceğiz galiba. Galiba ölüyoruz arkadaşlar. Burada sudan kaldık. Evet, bir yere çıktım ama çıkamadım galiba. Çıktım çıktım. Ben çıkmayı başardım. altı canla kanadın üstüne çıktık. Oğlum da çıktı. Batu on atmış. Ben de Kaplan ki sıfır bir.
Ben elli sekiz canıyım.
elli sekiz canla çıktı. Ben ise altı canla çıktım arkadaşlar. Muhtemelen ilk ölenlerden biri ben olacağım. Bakalım şimdi buzdağından çarpacağız sanki.
Yo bir bak. Babacığım bir tanesi daha yedi canı kalmış.
Bakalım ne geliyor. Uçağı görüyorsunuz arkadaşlar. Uçak denize düşmüş durumda.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda. Nereye doğru sürükleniyoruz hiç bilmiyoruz. Karşıda bir tane buzdağı gibi bir yer var. Oo, shark! Köpek balığı geliyor galiba. Köpek balığı geliyor galiba arkadaşlar. Köpek balığından nasıl kurtulacağız onu bilmiyorum açıkçası. Benim de canım çok az.
Suya.
Evet arkadaşlar, muhtemelen ben öldüm.
Ben de öleceğim.
Ve herkes şu anda ölmüş bulunuyoruz. Her, hepsinden kurtulduk ama e, şeyden kurtulamadık arkadaşlar. Köpek balığından kurtulamadık. Ve lobiye dönüyoruz hemen. Evet arkadaşlar, e, bu bizim Vacation Story'de ilk çektiğimiz video, hatta Roblox'ta ilk çektiğimiz video. Bize e, like atıp destek olursanız bir de abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Oğlum da bir mesajı var.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Mutlaka abone olun. E, bizi sevindirirsiniz. İyi günler diliyoruz.